Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle buğday var burada. Bir tane sihirbazlık öğreteceğim. Başka nedense burada. Arkadaşlar koydum elime. Burada iyi iyi, iyi bakın. Nasıl çıkarttım ama. Arkadaşlar. Bir tane çıkartayım. Tamam. Bakın. Burada buğday var. Şimdi bak bunu çıkart. Elinizi koysun. Bunu herkes yapabilir arkadaşlar. Sığırı böyle elinizi koyuyorsunuz ya. Tellerini dokunsun. Öyle de çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ve Titanic'in sahnesini bugün çekeceğim. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.